Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal Tyt Matematik Soru Bankamızda 23. bölüm 2. dereceden denklemlerin 4. testiyle devam edelim. Bu denklemin kökleri bize x1 ve x2 olarak verilmiş. Şimdi verilen ifadeyi düzenlediğimiz zaman burada payda eşitlersek x1 çarpı x2 artı 4 bölü x2'nin eşittir 3'e olduğunu biliyorsak x2'yi diğer tarafa çarpım olarak gönderelim. Burası x1 çarpı x2 olarak elde edilmiş oldu. Şimdi buradan kök çarpımına baktığımız zaman c bölü a yani 8'e eşittir. O halde 8 artı 4 12, 3 x2'yi verirken 3'e böldüğümüz durumda x2'nin 4 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi biz bu denklemi sağlayan bir kökü bulmuş olduk. Kök denklemi sağlar. Dolayısıyla bu denklemde x gördüğümüz yere 4 yerleştirirsek 4'ün karesi 16 eksi m artı 1 çarpı 4 artı 8 bize 0 verecek. Bunu diğer tarafa geçirirsek 4 tane m artı 1'in eşittir 24 olduğunu, yani m artı 1'in 6 olduğu durumda da m değerinin 5 olduğunu bulmuş oluruz. İkinci sorumuzda denklemin kökleri bize x1 ve x2 olarak verilmiş. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan 6'ya, x1 çarpı x2'nin de c bölü a'dan 4'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bize kök içinde x1 artı kök içinde x2 sorulmuş. Biz buna a'dır diyelim. Elimizde bunların kareleri mevcut olduğuna göre her iki tarafın karesini alırsak birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi a kareye eşit olacak. Şimdi kökler toplamı 6 idi. X1 çarpı x2 yerine de 4 deyip bunu 2 olarak dışarı çıkartırsak 2 kere 2'den 4 yani a karenin 10 olduğunu bulmuş olduk. Dolayısıyla bizden a istendiğine göre kökünü alırsak aradığımız değer kök 10 olup cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzda denklemin sıfırdan farklı kökleri a ve b'dir denmiş. Hemen kökler toplamımızı yazalım. Eksi b bölü a'yı eşitlediğimizde eksi eksi artı olacak. 2a eksi b bölü 1'i elde etmiş olacağız. Kökler çarpımımızda a çarpı b, bu da c bölü a'dan 3a bölü 1'e eşit olup 3a'ya eşit olacaktır. Şimdi buradan a'ları götürürsek a'nın 0 olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bunu sağlayan b değerimiz 3 olacaktır. Şimdi buradan b gördüğümüz yere 3 koyalım. 2a eksi 3 olup sağ tarafa attığımızda a değerinin 6'ya eşit olduğunu bulmuş olduk. Bize a kare artı b kare sorulduğuna göre 6'nın karesi 36 artı 3'ün karesi 9 dersek sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Dördüncü sorumuzda bu denklemin köklerinden biri bize sorulmuş. Hemen delta'dan yardım alalım. B kare dediğimiz eksi 6'nın karesi 36, eksi 4 çarpı 1 çarpı 34 dediğimiz zaman buradan daha kolay hesaplayabilmek için 4 parantezine alırsak 9 eksi 34 yani burası eksi 25 olacak. Yani bu durumda delta'nın eşittir eksi 100 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi delta negatif olduğuna göre köklerimiz reel değil imajiner kökler. O halde imajiner olan bu kökleri bulmak için de eksi b'nin eksi eksi 6'dan artı 6 olduğunu, artı eksi kök içinde eksi 100 diyelim ve a'mız 1 olduğuna göre 2a'mız da 2 olacaktır. Kök 100 10 kök içinde eksi i'ye eşittir. Burada da 6 artı eksi 10i bölü 2 elde etmiş olduk. Kalbimizi yaparsak 6 bölü 2'den 3 artı eksi 10i bölü 2'den de 5i elde etmiş oluruz. Dolayısıyla bir kökümüz 3 artı 5i, bir diğer kökümüz de 3 eksi 5i olup cevabımız E şıkkı olacak. Beşinci sorumuzda bu denklemin köklerini bulamıyoruz. O halde yine kökler toplamımızı yazalım. Eşittir eksi b bölü a'dan 3. Kökler çarpımımız da c bölü a'dan eksi 5'e eşit olacak. Şimdi x1 ve x2'nin küpler toplamını bulmak istiyorsak her iki tarafın kübünü aldığımız durumda birincinin kübü artı 3 çarpı birincinin karesi ikinci diyelim. Artı 3 birinci ikincinin karesi dedik. Artı ikincinin kübü dediğimizde buranın 27 eşit olması gerek. Şimdi burada hepsinde ortak olan 3x1 x2 parantezine alırsak burası x1 artı x2 olacak. Biz kökler çarpımının eksi 5 olduğunu, kökler toplamının da 3'e eşit olduğunu biliyorsak bu durumda burası eksi 45 olacaktır. Yani x1'in kübü artı x2'nin kübü eksi 45 eşittir 27 ise eksi 45'i sağ tarafa artı olarak geçirdiğimizde küpler toplamının da 72 olduğunu bulmuş olduk. Altıncı sorumuzda Osman gittiği kırtasiyede tanesi x eksi 4 TL olan kalemlerden x artı 1 tane aldığında bir tanesi x eksi 4 tane ise x artı 1 tanesi bu ikisinin çarpımı olacak ve bunun 14'e eşit olduğu verilmiş. Devam etmeden önce bu denklemi çözmeye çalışırsak x kare eksi 4x artı x daha eksi 3x. Buradan eksi 4 geldi eşittir 14'müş. Hepsini bir araya geçirelim. Burası eksi 18 eşittir 0 olurken şimdi çarpanlarını ayırdığımızda buradan x değerimiz 6 veya x değerimiz eksi 3 olup x'in pozitif olması gerek. Dolayısıyla 6'ya eşittir diyebiliriz. Aynı kırtasiyede tanesi y lira olan defterlerden de y eksi 2 tane alıp 24 lira ödüyor. Aynı şekilde bu denklemimizi de düzenlersek 24'ü de sağa eksi olarak atalım. Y, y dedik. Eksi 6'ya artı 4 dersek buradan y'nin de 6 olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi bu kırtasiyeden aldığı kalemlerden x artı y tane yani 6 6 daha 12 tane aldığında kalemin bir tanesi x eksi 4 yani 6 eksi 4'ten 2 TL idi.
Bu durumda 12 tanesi 12 çarpı 2'den 24 TL olup cevabımız D şıkkı olur. 7. sorumuzda birden neye kadar numaralandırılmış şekildeki kutuların her birinde kutu numarası kadar her biri 10 gram ağırlığında farklı renkte bilyeler bulunuyor. Önce birincide 1, ikincide 2, üçüncüde 3, nokta nokta diyelim, n'inci de n tane var. Dolayısıyla toplam bilye adedimiz bu durumda n çarpı n artı 1 bölü 2'ye eşit olacak. Şimdi ağırlığa geçersek bir tanesi 10 gram olduğuna göre bu kadar tanesi bunun 10 ile çarpılmış olacak ve bu bize 550 olarak verilmiş. Sıfırları atalım. 2'yi de diğer tarafa çarpım olarak gönderdiğimizde n çarpı n artı 1 eşittir 110 olurken ardışık iki sayının çarpımı 110 olacaksa n'e 10 verirsek 10 çarpı 11 bize 110'u verecektir. Dolayısıyla aradığımız n değeri B şıkkında elde edilmiş olur. 8. sorumuzda birinci denklemin bir kökü 4, ikinci denklemin bir kökü 5 ve diğer kökler de birbirine eşitse eşit olan bu köklere de x1 dediğimiz zaman hemen kökler toplamından gidersek birinci denklemde kökler toplamımız eksi b bölü a'dan m'ye eşit. Aynı şekilde ikinci denklemde kökler toplamımız yine eksi b bölü a'dan 2m'ye eşit olacak. Şimdi burada üsttekini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak 5 eksi 4'ten 1'in 2m eksi m'den m'ye eşit olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi kökler çarpımına geçelim. Birinci denklemde kökler çarpımımız 4x1 olup c bölü a'dan n'ye eşittir. Aynı şekilde ikinci denklemde kökler çarpımımız yine c bölü a'dan n eksi 3'e eşit olacaktır. Amacımız n'yi bulmaksa taraf tarafa bölelim ve buradaki x1'lerden kurtulalım. Bu durumda 4 bölü 5'in eşittir n bölü n eksi 3 olduğunu bulduysak içler dışlar çarpımı yaparsak 4n eksi 12 eşittir 5n olurken buradan n değerimiz de eksi 12 olarak elde edilmiş oldu. Şimdi bize m çarpı n soruluyor. O halde bu ikisini çarptığımızda cevabımız E şıkkı olmalıdır. 9. sorumuzda kök içinde x eksi 3'e eşittir a dersek a artı 3 bölü a'nın eşittir 4 olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi burada paydadaki a'dan kurtulmak için her birini a ile çarparsak a kare artı 3 bize 4a'yı verecek. Hepsini bir araya geçirelim. Artı 3 eşittir 0 denklemine ulaşmış olacağız. Bu durumda a değerimiz 3 veya a değerimiz 1 olarak elde edilmiş oldu. Şimdi burada yerine koyarsak bizim amacımız x'e gitmekte. Kök içinde x eksi 3 eşittir 3 veya x eksi 3 eşittir 1 olduğu durumda her iki tarafın karesini alalım. X eksi 3'ün 9 yani x'in 12 olduğunu elde ettik. Burada da yine her iki tarafın karesini aldığımızda x eksi 3 değerimiz 1 olurken bunu sağlayan x değerimiz de 4 olup ikisini topladığımızda cevabımız 16 olacak. 10. sorumuzda bir gösteri uçağının gösteri sırasında izlediği güzergahın bir kısmı şekilde gösterilmiş.
Ve gösteriye başladıktan x saniye sonra metre cinsinden yüksekliği de bu ifadeyle gösterilmiş. A noktasındaki yerden yüksekliği 9, B noktasındaki yerden yüksekliği 21 olduğuna göre kaç saniyede varmıştır diye sorulmuş. Şimdi buradaki yerden yüksekliğin 9'a eşit olduğu durumda x'i bulmaya çalışırsak x kare eksi 8x diğer tarafa attığımızda artı 12 eşittir 0'ı verirken bunu xx eksi 6'ya eksi 2 diye ayırdığımızda x'in 2 ve x'in 6 olduğu durumlarda buranın 9 olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki yüksekliğin 9 olduğu iki tane yer söz konusu. Bu ilk değer yani küçük olan olduğuna göre buradaki sürenin 2 olduğunu elde etmiş olduk. Aynı şekilde B noktasında ise yerden yükseklik yani burası 21'e eşit olacak. Bu durumda bu denklemi çözmeye çalışırsak 21'ler götürürken x kare eksi 8x eşittir 0 dediğimizde bunu sağlayan x değerlerimiz de 0 ve 8 olacaktır. Bu ikinci değer yani daha büyük olan olduğuna göre buradaki sürenin de bu durumda 8'e eşit olduğunu bulduysak 2'den 8'e 6 saniyede buraya gelmiş olacak. 11. sorumuzda bize bu denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Denklemin köklerini bulamadığımız için hemen kök toplamı olan eksi b bölü a'nın 3, kök çarpımının ise c bölü a'dan eksi 1 olduğunu yazmış olalım. Şimdi kökleri x1 artı 3 ve x2 artı 3 olan denklemi bulmak istiyoruz. O halde kökleri verilen denklemi oluşturursak x kare eksi kökleri toplayalım. X1 artı x2 artı 6x artı diyelim ve kökleri çarptığımızda x1 x2 artı bu ikisini çarptığımızda 3x1 artı bu ikisini çarptık 3x2 artı 3 ile 3'ün çarpımından da 9 elde ettik ve bunun 0 eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan kökler toplamımız 3 olacaksa burası x kare eksi 9x oldu. Artı diyelim ve burada da x1 çarpı x2 yerine eksi 1'i yerleştirelim. Burayı 3 ortak parantezine aldığımızda x1 artı x2 gelecek. Yani 3 kere 3'ten burası 9 olacak. Artı 1 de yanında 9'umuz vardı. 18'den 1'i çıkarttığımızda 17'nin 0 eşit olduğunu biliyorsak cevabımız C şıkkında elde edilmiş olur. 12. sorumuzda birinci denklemin kökleri ikinci denklemin köklerinin ikişer katına eşit. O halde ikinci denklemin köklerine x1, x2 dersek birinci denklemin kökleri 2x1 ve 2x2 olacak. Şimdi kökler toplamından gitmeye çalışırsak 2x1 artı 2x2'nin eşittir eksi b bölü a'dan a artı 4'e eşit olduğunu, aynı şekilde ikinci denklemde de kökler toplamını yazdığımızda eksi b bölü a'dan a'ya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi alttakini eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa topladığımız durumda bunlar birbirini götürecek ve 0 olacaktır.
Burada ise eksi 2a ile a artı 4'ü topladığımızda eksi a artı 4'ün 0 olduğu durumda a değerini 4 olarak bulmuş olduk. Şimdi kökler çarpımına geçersek birinci denklemde kökler çarpımı 4x1 x2 ki biz bunun c bölü a'dan b'ye eşit olduğunu, aynı şekilde ikinci denklemde de kökler çarpımının c bölü a'dan eksi b artı 5 olduğunu biliyoruz. Şimdi b'yi bulmak için de taraf tarafa bölüp x1 x2'den kurtulursak bu durumda 4 bölü 1'in b bölü eksi b artı 5 olduğunu, içler dışlar yaparsak da eksi 4b artı 20'nin b'ye eşit, yani 5b'nin 20'ye eşit olduğu durumda da b'nin de 4 olduğunu elde etmiş olduk. Bizden istenen a artı b ise bu ikisinin toplamından 8'i elde etmiş olduk. 13. sorumuzda bize bu denklemin kökleri a ve b olarak verilmiş. Öncelikle kökler toplamımız eşittir eksi b bölü a'dan 4, kökler çarpımımızın ise c bölü a'dan 2 olduğunu yazarak başlayalım. Şimdi burayı da içeriye dağıtırsak burası a kare artı ab artı 4b'ye eşit oldu. Şimdi a çarpı b'nin biz zaten 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi burada a kare var. A dediğimiz bu denklemin kökü. Dolayısıyla yerine yerleştirdiğimiz zaman kök denklemi sağlayacaktır. Yani a kare eksi 4a artı 2'nin biz 0 olduğunu biliyorsak a karenin 4a eksi 2 olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi a kare yerine 4a eksi 2 yazdığımızda yanında artı 2 ve 4b'miz mevcut. Bunlar birbirini götürürken sorunun bizden istediği 4a artı 4b oldu. Bunu da ortak olan 4 parantezine alırsak a artı b olacak. A artı b'miz de 4 olduğuna göre 4 çarpı 4'ten cevabımız 16 olacaktır. 14. sorumuzda bu denklemin kökleri bize x1 ve x2 olarak verilmiş ve köklerin x2'nin pozitif, x1'in negatif olduğunu ve bunların mutlak değerce birbirine eşit olduğunu biliyorsak aslında x2 kökümüz mesela a gibi bir sayıysa x1 kökümüz bunun eksilisi olup eksi a gibi bir sayı olacaktır. Dolayısıyla bu durumda kökler toplamımız her zaman 0'ı verecek. Yani eksi b bölü a dediğimiz ifade eşittir 0'a eşit olacaksa burası 0 olmalı. Yani n kare eksi 2n eksi 3'ün 0'a eşit olduğu durumda çarpanlarını ayırırsak bu durumda n'miz 3 ya da n'miz eksi 1 olacak. Bize n değeri sorulmuş ve iki tane değer bulduk ve buranın 0 olduğunu biliyoruz. O halde buradan köklerimiz reel sayı olduğuna göre n gördüğümüz yere 3 koyarsak ve n gördüğümüz yere eksi 1 koyarsak x kare artı 3'ün 0 olduğu durumda x karenin eksi 3 olması gerek ki tam kare bir ifade negatif bir değer alamaz. Dolayısıyla n değerimiz 3 olamaz. Fakat ikinci duruma baktığımızda x kare 1 olabilir. Dolayısıyla aradığımız n değeri de eksi 1 olur diyebiliriz.